Merhaba, Aromatik Lezzetler kanalından mantı tarifi. Malzemeler ve ölçüleri açıklama kısmında yer almaktadır. Arzu edenler oradan bakabilirler. 5 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 adet yumurta hamur yoğurma kabına alınır. Ve 200 mililitre yani klasik 1 su bardağı su ile olabildiğine sert bir hamur elde edinceye kadar güzelce yoğrulur. Bilindiği üzere mantı hamurları olabildiğine sert yoğrulmaktadır. Bu daha sonra bizim mantı yaparken işimizi kolaylaştırır. Daha sonra mantı hamurunu dinlenmek üzere kenara alıyoruz ve mantımızın kıymasını hazırlıyoruz. 2 orta boy soğan ince ince kıyıldıktan sonra 300 gram kıymanın üzerine ilave edilir. Gördüğünüz gibi soğanların suyunu da alıyoruz. Bu mantı yaparken işimizi kolaylaştıracak. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biberi ilave ederek karıştırıyoruz. Daha sonra kıymayı dolaba kaldırıyoruz. Dinlenen mantı hamurumuzdan 2 adet beze yaptık ve bunları sırayla açıyoruz. Bıçak sırtı kalınlığı dediğimiz kalınlığa gelinceye kadar mantı hamurlarını güzelce açıyoruz. Açımı biraz zor fakat daha sonra mantı yaparken işimiz daha kolay olacak. Bıçak sırtı kalınlığı dediğimiz kalınlığa gelinceye dek hamurumuzu açtık ve üst üste katlayarak mantımızı hangi büyüklükte istiyorsak o büyüklüğe uygun şeritler keseceğiz. Daha sonra bu şeritleri üst üste koyarak bunlardan kareler elde ediyoruz. Bu kalan parçaları da diğer hamurumuza tekrar ilave edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi kareler elde ediyoruz. Diğer hamurumuzu da aynı şekilde kesiyoruz.
Ve hazırladığımız kıymamızın yarısını dolaptan çıkartıyoruz. Sıcak ortamda bekletmiyoruz kıymayı, kararır ve bozulur. Ve bu şekilde hamurların ortasına koyup dört köşesini ortada birleştiriyoruz. Klasik mantı kapama biçimi, hemen hemen birçok yörede bu kapama biçimi yapılıyor. Ve bu şekilde hamurlarımız bitene kadar bu işleme devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi hamuru katlarken ve keserken çok fazla un kullanmadım. Bu durum hamurun sert olmasından kaynaklanıyor ve hamurlarım da mantılarım da hiçbir şekilde birbirine yapışmıyor. Ve ikinci bezeyi de açıyorum. Farklı bir kesme tekniği ile bu şekilde bir aparat kullanarak yine kareleri kesiyorum. Ve kıymasını da yerleştirdikten sonra yine mantılarımızı aynı şekilde kapatıyoruz. Hangi teknik sizin kolayınıza gelirse o şekilde yapabilirsiniz. Ben daha çok mantı yaparken birinci tekniği kullanıyorum ama bu tekniği de göstermek istedim. Daha sonra hazırladığımız mantılarımızı poşetliyoruz ve ne zaman pişireceksek o zaman çıkarmak üzere derin dondurucuya kaldırıyoruz. Mantımızı pişirmeden önce yoğurdunu hazırlıyoruz. Çünkü yoğurdun oda ısısında beklemesi gerekiyor. Aksi takdirde mantının üzerinde kesilir ve kötü bir görüntü oluşur. İsteyen sarımsaklı, isteyen sarımsaksız yoğurdunu hazırlayacağız mantımızın ve kenara alacağız. Mantımızın suyu kaynarken salçalı sosunu hazırlayalım. Zeytinyağı ve tereyağı karışımına domates, biber salçası ve bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biber ilave ediyoruz. Daha sonra kavrulduktan sonra üzerine soğuk su ve bu şekilde pürüzsüz bir kıvama geliyor. Kenara alıyoruz. Kaynayan suyumuza 1 yemek kaşığı zeytinyağı ve 1 tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra dolaptan çıkardığımız, daha önce dondurduğumuz mantılarımızı çözünmesini beklemeden dolaptan çıkardığımız gibi hemen kaynayan suya ilave ediyoruz. Dolaptan çıktığı için yaklaşık bir 10 dakika kadar bu şekilde pişiriyoruz mantılarımızı. Mantılarımız pişerken biz de tereyağı eritiyoruz aynı zamanda. Pişen mantılarımızın üzerine can suyu dediğimiz soğuk suyu ilave ediyoruz. Ve daha sonra servis tabağına alıyoruz mantılarımızı. Üzerine sırayla önce salçalı sosunu, Daha sonra yoğurdunu, ben mantılarda sumağı çok seviyorum. Sumak ilave ettim. En sonda erittiğimiz tereyağını mantımızın üzerine gezdiriyoruz ve bu şekilde servis yapıyoruz. Gerçekten çok güzel bir lezzet. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Mantının kalan kısmını tencerede suyun içerisinde bırakmıyoruz. Onu da alıp servis tabağına koyuyoruz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.